Asla teslim olmayacağız.
Kıymetli basın mensupları, değer, değerli diyeceğim de benden olmayana değerli de diyemem. Değerli kamu çalışanları diyeceğim. Sizler benim karşıma çıkmışsınız, eleştiriyorsunuz. Benim için zerre değeriniz yok. İster aşağı in de, ister çık git de. Benden korkan, benden çekinen, ders programım bozulacak diye bana üye olan, amirim bana bir şey diyecek diye üye olan, üç buçuk verdiğimde zam, ona boyun eğen memurlar oldukça siz daha çok yok deyin. Sayınız kaç? Sayınız kaç, şeyiniz kaç? Tokat'tan buraya kadar geldim. Siz ne yapabilirsiniz? Alt üstü kaçsınız? Yüzde bir altındasınız. En ufaktan bir şey olduğunda, sözleşmeler de olduğunda çıkıyorum karşısına, başkanıma diyorum. Başkanım git, seneye sözleşmesini imzalamayız. Sözleşmesi benim elimde diyorum. Veriyorum korkuyor. Ha bak, istediğim gibi satıyorum sizleri. İster indireceğiz de, ister ne derseniz deyin. Vekil de oluyoruz, memur, memurun başında da oluyoruz. Çünkü biz adımız, ünvanımız malumsa bizden güçlüsü yok. Sizin yuhalamalarınız bir kulağımızdan girer, ötekisinden çıkar. Yahu, yahu siz daha neyi biliyorsunuz? Benim bana üye olan memurumun bile ben sözünü dinlemiyorum. Bana üye olan memurumu dinlemiyorum. Yalnızca dinlemiş gibi yapıyorum.
Bu meydanda bu kadar konuşabilirsiniz, daha fazla konuşabilirsiniz.
Bu meydanda kimse susturamaz. Çünkü yetkili benim, yetki bende, etki bende, söz bende. Ben, ben dünün, ben dünün mazlumuyum. iki bin bir yılında dergimde ben yazmıştım. Nedir? Yüzdelik baraj haksızlıktır dedim. Bugün yüzdelik baraj getiriyorum. Dünün mazlumuydum, bugünün zalimi, zalime söz işlemez.
Zam, zulüm, saltanat, ne ala memleket.
Şimdi sizleri dediğim gibi dinlemiyorum. Burada arkadaşlarımı ben satlığa çıkarıyorum. Bilirsiniz eskiden köle pazarları vardı. İnsanlar köle pazarına çıkarır, işleri güçleri için satılırdı. Şu anda devir değişti, zaman değişti. İnsanlar meydanlarda satılıyor, insanlar masalarda satılıyor.
Hadi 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 hadi. Böyle böyle indireceğiz sizleri.
Şimdi bakın burada şehit ve gazileri temsil eden bir sendika kurulmuş. Güya bu vatan için bedel ödemişler, uzvunu vermişler, yakınını şehit etmişler, hakları için sendika kurmuşlar. Bana ne yahu? Bana mı şehit oldular, bana mı gazi oldular? Satıyorum bunu. Alan var mı? Sattım bunu da. Ne derseniz deyin. Bakın çekiyorum ki burada da yurt sendikalarını güya devlet bağrına basmış, yetiştirmiş, vatana, millete memur olarak almış, hayatını korumaya almış. Bunları da ben satıyorum. Bunlar da illegal yapı. Çünkü merdiven altı. Seni de sattım hadi. Burada, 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 burada. Bakın, bakın burada da engelli bir kardeşimiz, engelli bir arkadaşımız sendika kurmuş. Güya nedir? Engellilerin haklarını savunacakmış da. Ya arkadaş sen bana engelsin ya. Senin ne engelin var? Ben seni de satıyorum. Şöyle meydandan aşağı bakıyorum da daha bunlar gibi yüz doksan küsür sendika var. Ben onları da satıyorum. Ben karşımda itiraz istemiyorum. Karşımda sizin gibi bana itiraz istemiyorum. Sizler uyanmadıkça, sizler uyudukça ben bu toplu sözleşmede de, yarınki toplu sözleşmede de, öbüründe de burada duracağım. Aşağı inmeden size şunu söyleyeyim. Sizler hafızası güçlü olan kişilersiniz. Çünkü sizler bana karşı toplanmışsınız. Bakın burada ne var? Boş cüzdan, boş.
Üç buçuğa sattım, boş cüzdanı attım. Siz ne oldunuz? Yine bana iyi oldunuz. Bakın bugün de boş cüzdan değil, sizleri sattım. Hadi eyvallah. İster konuşun, ister konuşmayın.
Koltuktakinin değil, zihniyetin değişmesi için sizleri uğurluyoruz.